Global Menkul Değerler'den, Global TV'den herkese merhaba. Ben Bahar Lafçı. Bugün yine sevgili Mustafa Avcı ile birlikte Borsa ve Ötesi'nde sizlerle birlikteyiz. Merhaba Mustafa Bey, nasılsınız?
Merhaba Bahar Hanım, iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Aslında ben sizin biraz rahatsız olduğunuzu biliyorum. O yüzden bugün sizi mümkün olduğunca yormamaya gayret edeceğim. Geçmiş olsun diyeceğim ve sizinle birlikte kısaca bir borsayı konuşalım isteyeceğim. Geçtiğimiz haftaki kapanışlara bakınca görüyoruz ki Borsa İstanbul Temmuz ayından bu yana ilk kez üst üste 2 hafta pozitif bir kapanış yaptı. Bir bunu değerlendirmenizi rica edeceğim. Bir de tıpkı sizin daha önceki yayınlarda söylediğiniz gibi artık zannediyorum borsa bir dip seviyelere gelmiş ya da yaklaşmıştı. Oradan yukarı bir hareket gördük. Siz bunu neye bağlarsınız? Teknik göstergeler nedeniyle mi borsa geçtiğimiz 2 haftada yüksek performans gösterdi? Yoksa haber akışlarının da bunda etkisi var mıydı diyerek size sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Ya öncelikle dip oluşumu birkaç haftadır daha belki yayınlarda da bahsettiğimiz gibi 8700-9000 arasında bir dip oluşumu oldu. Buradan eski destek, yeni direnç diye tabir ettiğimiz ortalamalara, 200 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamalara doğru bir dönüş hareketi aslında bu. Henüz daha trendin, düşüş trendinin veya düzeltme trendinin bittiğinden emin değiliz. İşaretler var, uyumsuzluklar var, düşüş trendi veya düzeltme trendi bitti gibi gözüküyor. Fakat bunun teyidi için ilk önce bir 9000'lerin üzerinde, hatta 9200'lerin üzerinde kalıp kalmayacağımızı göreceğiz. Yani 9500'e yakın biraz zorlanacağımızı, 9200 olası bir kötü haber veya işte gelişmeyle beraber 9000'e doğru geri çekiliş imkanımız, ihtimalimiz olsa da ben 9000'lerin üzerinde endeksin tutunacağını, ortalamalar seviyesinde tabanlayacağını, kısa vadeli bir taban yapacağını düşünüyorum. Bu anlamda gelişmeleri makul ve mantıklı buluyorum.
Geçtiğimiz hafta içerisinde haber akışının yanı sıra sizin sürekli dikkatle de izlediğiniz, takip ettiğiniz ve bilgilendirdiğiniz şekilde artık bilanço döneminin de sonuna gelindi. Dolayısıyla artık oradan da belki endeksi o anlamda besleyecek fazla bir haber akışı şu aşamada kalmadı diye düşünüyorum. Sizin bilanço dönemine ilişkin olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler olabilir mi?
Ya bilanço dönemi aslında beklenenden kötü geçmedi. Hatta bazı hisselerde beklenenden bir tık daha iyi olduğunu söyleyelim. En azından çok hayal kırıklıkları yoktu.
Bu anlamda ben dördüncü çeyreğin üçüncü çeyrekten belki bir miktar daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Son çünkü geçen hafta imalat sanayi verilerinde ufak bir kıpırdanış gözüküyordu. Bu da dördüncü çeyrekte bir miktar toparlama olabilir diye düşünüyoruz. Asıl bizim dikkatimizi çeken cirolar. Geçen seneye göre cirolarda kayıp var fakat karlarda o kadar büyük kayıplar yok. En azından satıştan gelen karlarda kayıp yok. Ha, parasal tutar, parasal kayıp kazançlarda halen daha bir negatif durumlar var. O da ortalama enflasyonun halen daha ortalama faizden yukarıda olmasından kaynaklanıyor. Ama yavaş yavaş bunlar normalleşecek. Yani enflasyon muhasebesinin artık normalleştiğini biraz yavaş yavaş kanıksandığını düşünüyorum. Tabii burada güçlü gördüğümüz bilançolar, ortaya çıkanlar halen daha güçlü hisseler pahalı olmaya devam etse de başlıca olarak söylemem lazımsa mesela havacılık sektöründe TAV'ın bilançosu oldukça güçlü geldi. Zaten fiyatı da görece yukarıda seyrediyor. Turkcell ve Türk Telekom daha evvelki yayınlarda da söylemiştik. Geçmiş enflasyonla zam yaptıkları için tarifelere bunlar görece güçlü gözüküyor. Savunma sanayi hisselerinden Aselsan güçlü bir bilanço yapısına sahip. Enka 2-3 çeyrektir iyi bilanço yayınlıyor. Bankalar kötü bilanço yayınlamalarına rağmen olayın merkezinde olduğu için, yani önümüzdeki sene olası faiz indirimleri, işte ortodoks politikaların merkezinde olduğu için bankalar halen daha güçlü gözüküyor. Endekse göre de güçlü duruyorlar. Bu anlamda ben temada bir değişiklik görmüyorum. Ama hikaye olarak da hani tamam Kasım ayının başında bol hikaye vardı. İşte Amerikan seçimlerinden tutun da bizim enflasyon datası, işte enflasyon raporu, S&P'nin not değerlendirmesi vesaire bir sürü şey vardı.
Evet.
Bunlardan sonra piyasa birazcık rahatladı. Aslında piyasa psikolojisinin gereği aşırı böyle pesimistikten biraz daha orta temkinli iyimserliğe doğru dönen bir yapı görüyorum ben. Ama henüz daha piyasa çok iyimser olup da 9500'leri kırıp 10.000'lere aşacak düzeyde değil. Ama tabanlama gayet güzel gidiyor. Bu anlamda da 2025'e ait beklentileri de insanlar hafızasında taşıyor halen de. Belki Kasım ayı enflasyonu iyi gelirse Aralık'ta bir ufak bir faiz indirimi, göstermelik bir faiz indirimi bekleyenler var. Ben halen daha ona emin değilim. Bir Kasım ayını görmek lazım diye düşünüyorum.
Tam
Ama temkinli iyimseriz diyebilirim.
Tam faiz indirimi deyince aslında bu Perşembe günü Merkez Bankası'nın karar var. Anladığım kadarıyla ve bildiğim kadarıyla siz bu hafta herhangi bir indirim beklemiyorsunuz.
Evet ama yine arada raporda neler diyecek, neleri gözlemleyecek, merkez bankalarını bir önder, bir piyasa öncüsü olarak görürsek tüm dünyada böyle.
Evet.
Dolayısıyla ne diyeceği, neye nasıl yaklaşacağı bizim için önemli. Yine onları takip etmeye devam edeceğiz. Ha bu arada kağıt bazı hareketler biraz öne çıkacak. Çünkü hiç 8700 endeksten yukarı çıkarken hiç kıpırdamamışlar var. Biraz fazla tepki yapmışlar var. İşte burada biraz teknik analiz yöntemlerini kullanarak ucuz kalanlar görece biraz toparlayabilir. Azıcık pahalılaşanlar biraz teknik satış yiyebilir. O yüzden hareketli bir piyasa olacağını düşünüyorum. Yani kısa vadeli bol fırsatlı bir piyasanın oluşacağını düşünüyorum. O yüzden kötü bir hafta olacağını düşünmüyorum bu haftanın.
Güzel. Sizinle programımızı çekmeye başladığımız şu saatler 11.15, 11.17 gibi.
Evet.
Endeks bir miktar negatif. Pozitif açılışla başlamıştı ama bir miktar negatife döndü. Ama bunların birer teknik düzeltmeler ya da endeksin yönünü yeniden bulabilmek konusundaki böyle hareketleri olarak değerlendiriyoruz zannediyorum şu anda.
Evet, şöyle söyleyeyim. 9500'ü bir yukarıda bir direnç olarak alalım. Yani nasıl 8700, 8600 aşağıda sağlam bir destek gibi durduysa birkaç defa orayı kıramadık, aşağı gitmedik, orayı destek belledik. Şimdi 9400'ün üstü, 9500'e doğru hareketlerde de biraz direnç olacak kısa vadeli. Şimdi bizim dolayısıyla bir ara destek bölgesi yaratmamız lazım. Bu 9200-250 bölgesi de olabilir, 9000-9100 bölgesi de olabilir. Benim temennim 9200-250 bölgesi olmasından yana. Çünkü ortalamaların birçoğu oralardan geçiyor. En azından ortalamalar düzeyinde endeksin tutunduğunu, çok altına gelmediğini, burada maliyetlenmelerin oluşacağını varsayabiliriz. O yüzden ben temkinli iyimserliğimi koruyorum. 9200-250 bandının endekse destek olacağını düşünüyorum.
Geçtiğimiz hafta Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı. Özellikle bu enflasyondaki katılığın giderilmesine yönelik alınmış olan tedbirlerin aslında olumlu sonuçlarını görmeye başladığımızı ifade etmişti kendisi de. Dolayısıyla bir miktar daha herhalde 2025'e borsamız anlamında daha umutlu, biraz daha pozitif giriş yapabiliyoruz gibi düşünüyorum. Katılır mısınız?
Ya orada şöyle söyleyeyim. Bu sene aslında bu enflasyonla mücadele programı Yalnızdı. Yalnızlığı şöyle tarif edeyim. Merkez Bankası'nın sadece gücüyle gidiyoruz. Yani maliye politikaları aslında tam olarak 2024 bütçesi de buna çok el vermiyordu.
Hı hı.
Maliye politikası desteğinden zayıftı. Nitekim yıl ortasında işte bazı vergisel düzenlemeler yapmaya çalıştı Mehmet Şimşek'in ekibi. Orada da çok meclisten istediklerini çıkaramadılar. Dolayısıyla 2025'te bütçe nasıl oluşacak? Daha bildiğim kadarıyla bütçe kanunu daha kesinleşmedi parlamentoda. Yani bütçedeki revizyonlar nasıl olacak? Bu enflasyonla mücadeleyi destekleyecek bir bütçe politikası ortaya konulacak mı? Bu önemli. Yoksa Merkez Bankası istediği kadar mücadele etsin, maliye politikasıyla desteklenmezse, bu içselleştirilmezse enflasyonu indirme politikası gerçekten bunu başarmak zor. Yani bir kere kendiniz ikna değilsiniz hükümet olarak. Halkı nasıl ikna edeceksiniz? Enflasyonun içinde biraz da psikoloji de var işin gerçeği. Tamamıyla olmasa da bir miktar psikoloji barındırıyor. Geleceğe yönelik beklentiler, fiyat artış beklentileri. Mesela işte anketlere baktığınız zaman halen de hane halkının beklentileri %70'li düzeylerde. Önümüzdeki bir yıl için enflasyon beklentileri. Şirketlere soruyorsunuz 50 düzeylerde. Ha, piyasa profesyonellere, ekonomistlere soruyorsunuz işte 40'lı düzeylerde, 35'li düzeylerde. Yani burada katman katman ilerliyor. Dolayısıyla ilk önce hükümetin enflasyonla mücadelede elini taşın altına sokması gerekiyor. O yüzden biz 2025 bütçe kanununu bekleyip göreceğiz. Oradaki büyüklükler gerçekten buna el veriyor mu, el vermiyor mu diye onun değerlendirmeleri yapacak. Biz de onun ışığında 2025'te büyüme ne olacak, şu ne olacak, bu ne olacak diye bir tezahür ediyoruz. Şu anda 2025'e dair büyüme beklentileri 3 civarında yine 2024'te olduğu gibi yüksek bir büyüme öngörülmüyor. Ama bakalım maliye politikaları, para politikalarıyla güdümlü mü, eşgüdümlü mü gidecek? Onları hep beraber gözlemleme fırsatı olacağız. Bu anlamda ben olumsuz tarafta değilim. Halen daha olumlu taraftayım. Bu politikanın kısmen başarılı olacağını düşünüyorum. İstediğimiz tabii ki tam anlamıyla olmuyor. Merkez Bankası da zaten bu yüzden hedefi yukarı revize ediyor. Bunu piyasaya anlatıyor. Hiç olmazsa piyasayla inatlaşmıyor. Yani biraz daha piyasa dostu, piyasayı anlayan nitelikte gidiyor. Ekonominin çok da böyle hani sıkıp da ekonomiyi de hepten büyümeyi çok da yavaşlatmayacağını düşünüyorum. Bir miktar kredilerin de yavaş yavaş yeni yılda açılmaya başlanacağını, hani pahalı da olsa yani bir miktar kredi olacağını düşünüyorum. Yoktan en azından iyidir. Yani pahalı kredi hiç kredi olmamasından bana göre iyidir. Bu anlamda bu tarz bir yönetim anlayışının benimseneceğini düşünüyorum.
Evet.
Dediğiniz aslında çok da tabii ki önemli noktalara temas ettiniz. Çünkü tek başına aslında enflasyon, tek başına faizler, tek başına kredi bizim tekil konularımız olamaz elbette ki. Dolayısıyla biraz daha belki pozitif bir 2025 için biraz daha atılmış veya da atılması planlanan adımları daha yakinen takip etmek gerekiyor.
Evet.
Bir de jeopolitika da var. Belki bu anlamda da yine zaten hiçbir zaman kolay bir noktada olmadık Türkiye olarak ama son derece sıcak bir noktada olduğumuzu da ya da sıcak bir alanda olduğumuzu da söylemekte fayda var. 2025'i konuşurken bundan bağımsız konuşabilmek çok da mümkün olmayacak zannediyorum. Biraz oraya da bakmak.
Evet, iç siyaset ve dış siyaset biraz hareketli. Özellikle Başkan Trump'ın seçilmesinden sonra Orta Doğu nasıl şekillenecek? Orta Doğu politikaları önemli bizim için. Kuzeydeki Rusya-Ukrayna savaşı nasıl şekil alacak? İçerideki siyasi düzlemde bazı yeni hareketler var. İşte yeni açılımlar var, yeni anayasa hazırlıkları var. Bu konudaki reaksiyonlar nasıl olacak? Bunların hepsini beraber izleyeceğiz. Ama şu bir gerçek, enflasyon halen daha yüksek bir enflasyonumuz var. 45-50 düzeyinde bir enflasyon var. Hani görece yüksek faiz, işte yüksek biraz bir miktar durgunluk borsayı eziyor. Borsa daha evvel de demiştim, lastik gibi davranıyor aslında. Eziliyor bir miktar. Daha sonra toparlayıp eski formuna geri dönen bir lastik misali. Borsanın ben çok aşağılarda kalacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
O yüzden toparlamanın devam edeceğini, tabanlamanın yükselen tabanlama şeklinde yavaş yavaş yeni yıla doğru 9000'lerden taban yükselterek 9500'ler 10.000'lere doğru taşınacağını düşünüyorum. Burada önemli olan nitelikli iyi hisselerde bulunmak, yani güçlü, güçlü, güçlü şirketleri taşımak, güçlü kağıtlarda olmak, hikayenin bütününe hakim olmak gerekiyor. Dikkatli olmak yine gerekecek, stop loss'lara riayet etmek gerekecek ama bütün olarak baktığınız zaman yine bir miktar hisse senedi taşımanın gerekli olduğunu, bir miktar yine diğer alokasyon tarafında bir miktar mevduat, likit fon gibi parasal yani varlıkları da taşımanın gerektiğini düşünüyorum. Ama hisse senedi ağırlığı bir miktar daha artırılabilir tezini halen daha söyleyebilirim rahatlıkla.
Yine seçici olmak kaydıyla, yine konunun uzmanlarına danışmak kaydıyla hisse senedi portföyümüzde mutlaka halen yer alsın istiyoruz. Sizin geçen haftaki yayınımızda söylediğiniz hisse senedine ayırmış olduğunuz tutarın %50'sini şu anda hisse senedi almak üzere kullanabilirsiniz demiştiniz.
Evet, o miktarı biraz daha artırmak da gerekecek.
Söylemleri
Yani %60-70'lere çıkılabilir. Çünkü aşağıda tabanlar belli oldu.
Biz orada ketum davranmamızın, biraz da çekimser olmamızın temel sebebi piyasanın dibini bulmadan bir miktar artırıyorsunuz. Dibini piyasanın bulduktan sonra bir miktar alokasyonları artırarak aslında pozisyona destek veriyorsunuz. Bu anlamda hisse senedinde ayrılan miktarın bana göre 9200'e doğru geri çekilmede %60, 70, 75'lere doğru çıkılabileceğini düşünüyorum. Artık çünkü tabanlama gerçekleşti. Yatırımcı biraz daha rahat düşünebilir. Eskisi kadar pesimist olacak bir şey yok.
Evet.
Bence temkinli iyimsere geçmenin zamanıdır diye düşünüyorum.
Güzel. Peki bu noktada hisse senedi oranımızı yaklaşık olarak belirlemişken diğer alternatif yatırım araçları hakkında herhangi bir öngörünüzü paylaşmak ister misiniz bizlerle?
Yine sabit getiri tarafta fazla bir seçenek yok. Mevduat, yanı sıra işte para piyasası fonları veya özel sektör tahvilleri fonları tercih edilebilir. Riskli varlıklardan kıymetli madenler bir miktar geri geldi Trump'ın zaferinden sonra. Burada da taktiksel olarak bir miktar yine altın, gümüş gibi madenlerde pozisyonlar kovalanabilir ama orada eskisi kadar güçlü bir trend olacağını düşünmüyorum bir süreliğine Trump fiyatlamasından dolayı, ama sert dalgalanmaların olacağını düşünüyorum. Altın 2750 dolardan 2500 dolarlara doğru geri çekiliyor. Buradan muhakkak bir tepki yapabilir.
Evet.
Keza gümüşte de öyle. Dolayısıyla yine bir miktar ama o tarafları ben hep ihtiyat anlamında biraz bulunduruyorum. Yani altın, gümüş tutmayı çok aşırı spekülatif değil de, spekülasyon mantığıyla değil de biraz ihtiyaten bulundurmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Şey tarafında, yani mevduat veya likit fon tarafı da keza biraz yine ihtiyat anlamında bulundurulması gereken varlıklar diye düşünüyorum. Gerçek yatırımın halen daha borsa olduğunu düşünüyorum. Yani bir kısmının ihtiyat, bir kısmının yatırım olması gerektiğini düşünüyorum. Bir orta üst riskli bir risk algısı olan bir yatırımcının bu şekilde davranması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Altında evet, Trump sonrasında bir hızlı geri çekilme olmuştu ama orada da tekrar belki yeni fiyatını bulmak üzere hareket ettiğini görüyoruz bugün itibariyle.
Evet, bir tepki gelecek muhakkak altın fiyatlarında da bir miktar.
Evet, burada bir tepki görüyoruz. Hatta aslında şu da var, tabii ki Trump'ın ilk gelişiyle birlikte Amerikan borsalarında da çok hızlı bir yükseliş olmuştu ama gördüğümüz o ki aslında o yükselişin neredeyse yarısını tekrar geri verdi.
Evet.
Dolayısıyla her noktada biraz normalleşmeye, gelen haberleri doğru sindirmeye, doğru anlamaya yönelik bir takım düzeltme hareketleri olacak gibi gözüküyor şu anda.
Evet, aynen öyle. Yani aslında Amerika tarafında beklentiyi al, gerçekleşmeyi sat bir nevi oluyor. Bizde de tam tersi beklentiyi sat, gerçekleşmeyi al gibi bir şeyler oluyor. Farklı mecralarda, farklı zamanlarda piyasalar farklı davranabiliyor. Dolayısıyla yatırımcının bunların ayrımında olarak en azından bir büyük resme bakarlarsa daha rahat hareket edeceklerini düşünüyorum. Fazla streslenmeden, fazla paniğe kapılmadan daha rahat hareket edeceklerini düşünüyorum.
Sizi dinleyip, izleyip stresli olabilmek de çok mümkün değil. Çok teşekkürler. Yine her zamanki gibi pozitif bakış açınızla bizlere yol göstermeye çalıştınız. Sizin programımızı kapatmadan önce eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz, bu hafta özellikle dikkat edelim dediğiniz, ki her hafta <laughs> soruyorum bunu, özel bir şeyler var mı? Haber akışı olabilir ya da endeks seviyeleri olabilir. Kapatmadan önce sizin son bir görüşünüzü almak isterim.
Ya endekste 9400-9500 teknik satışlar mümkün. Zaten bu sabah Cuma günü de vardı, bu sabah da var bir miktar.
Evet.
9200-250'ye doğru da belki taktiksel alımlar olabilir. Yani burada kağıtlara girersek kağıtların içinden çıkamayız. Çok fazla taktik önermemiz gerekecek. Genel olarak endekste 9500 direnç, 9200'ler destek gibi düşünürseniz bu bantta yatırımcının ilerleyebileceğini düşünüyorum. Ama 9200'e doğru düşüşler alım fırsatı gibi geliyor bana. Evet.
Ben bu arada belki hisse senetlerine ilişkin olarak bir şey söyleyebilirim. Global Menkul Değerler'in online uygulaması GOL üzerinden biz anlık olarak önerilerimizi paylaşıyoruz. Orada her bir hisse senedine ilişkin olarak, önerdiğimiz hisse senetlerine ilişkin olarak alış, satış seviyelerini ve hedeflerimizi belirtiyoruz. Dolayısıyla bunları anlık olarak edinmek, bunlara anlık olarak erişmek isterseniz de GOL uygulamamızı indirmenizi ben menfaatiniz icabıdır diyerek belirtmek istiyorum. O zaman Mustafa Bey, size tekrar çok teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş olsun diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım önümüzdeki hafta çok daha sağlıklı bir biçimde hep birlikte olacağız.
Teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz, bize eşlik ettiğiniz için tüm katılımcılara da ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese çok güzel bir hafta, bol kazançlı bir hafta diliyorum ve görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.